Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size motor yağı viskozitesi ne anlama geliyor? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Bazı arkadaşlar bana yorumlarda demişler ki viskozite nedir biliyor musun sen? <laughs> Viskoziteyi zaten herkes bilir. İngilizce zaten araştırdığın zaman bilirsin kardeşim. Bunda bir şey yok. O söyleyen arkadaşlara ben söyleyeyim. Evet, kendilerinin bildiğinden daha iyisini söyle anlatacağım şimdi ben onlara. Motor yağı viskozitesi ne anlama geliyor? Ayrıca şunu da söyleyeceğim. Hani bu on beş W kırk, on W kırk, bu on beş ne anlama geliyor, kırk ne anlama geliyor onu da söyleyeyim ben. Emin olun onlar da bilmiyordur. Sanayideki yüzde doksan beş usta da bunun on beş V'nin kırkın ne anlama geldiğini bilmiyordur arkadaşlar. Şimdi konumuza geçelim. Ama öncesinde ufak bir ricam var. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Olmazsanız da siz bilirsiniz yani. Beni destekleyecekseniz abone olun. Desteklemeyecekseniz sen kimsin lan diyecekseniz olmayın. Geçin gidin işte arkadaşlar ya. Motor yağı viskozitesi nedir arkadaşlar? Viskozite nedir biliyor musunuz mu? Yağın akışkanlığa karşı oluşturduğu dirence viskozite adı verilir arkadaşlar. Bakın böyle damlıyor yani. Bu akışkanlığa karşı oluşturduğu dirence viskozite, viskozite adı verilir arkadaşlar. Ee, yağ viskozitesi milimetre kare saniye olarak ölçülür. Veya sentitokes yani C S T, C T S olarak ölçülür arkadaşlar. Örnek olarak şunu söyleyeyim ben size. Hani bir suyu çubuğa batırın, çekin suyu, hemen su şıpır şıpır damlamaya başlar değil mi arkadaşlar? Ama bala batırın, çekin, bala batırın, çubuğun üstünden yavaş yavaş akmaya devam eder. İşte bu akışkanlığa olan direncidir. Viskozite de budur arkadaşlar. Şunlar ne kadar yüksek olursa yağın kalınlığı o kadar çok demektir. Ama burada bir on beş W kırk, on W kırk, işte beş W otuz böyle şeyler olduğunu görürsünüz. Sayılar, numaralar olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Bunlar da nedir? Hemen ona bakalım. Şimdi şu on beş W kırk nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Onu söyleyeyim. on beşi önce on beşten başlayalım. on beş ne anlama geliyor ondan başlayalım. Yağın sıfır derecedeki, yani motor soğukken veya sıfır derecedeki akışkanlık hızını gösterir arkadaşlar. Yani ee, yağın sıfır derecede on C S T'ye olan hızını gösterir. Akışkanlık hızını gösterir. Şu kırk ise yüz derecedeki yağ sıcaklığının yüz derecedeki C S T'ye viskozite oranını gösterir arkadaşlar.
Ee, motor tiplerine göre yağ kullanılır. Şimdi bu kalın yağ kullanılıyor, ince yağ. Bu beş, şu on beş, beşe düştüğü zaman sıfır derecede beş viskozite, beş C S T oranında akıyor. Ama kalınlaştıkça daha yavaş artıyor. Bunun yavaş artması bu V'nin hız-, hızlanmasına neden olur arkadaşlar. kırk ise motorun maksimum sıcaklıkta, yani yüz derecede olan yağın sıcaklık. Mesela bazı yağlar, yağ bazı yağ değil tüm yağlar daha çok ısındıkça arkadaşlar akışkanlığı daha hızlı hale gelir. yüz derecede en akışkan haline gelir. Ondan sonra zaten yanmaya başlar arkadaşlar yağ. Şimdi bu yüz derecede kırk viskozite, yani kırk C S T akıyormuş. elli alırsanız elli, yani daha kalın, elli saniyede geçiyor gibi düşünün. Bunu bu kırk saniyede geçiyor gibi düşünün A noktasından B noktasına. İşte viskozitenin anlamı budur arkadaşlar. Ee, aracınızda kesinlikle ve kesinlikle normal yağ, yani fabrikanın tavsiye ettiği yağı kullanmalısınız. Neden? Ee, eğer şey yaparsanız, mesela bu motorda on beş kırk kullanıyorum ben gördüğünüz gibi. Eğer ben buna beş otuz kullanırsam çok akışkan olduğundan, bir de karbüratörlü eski motor, eski teknoloji olduğundan onu su gibi yakar arkadaşlar. Yağlama özelliğini yani sağlamaz. Bu yüzden ben bunda on beş kırk kullanıyorum. Biraz daha kalın yağ, özellikle soğuk motordayken biraz daha so-, motor soğukken biraz daha kalın olsun istiyorum. Hyundai i yirmi var mesela. Hyundai i yirmi de benim. beş otuz kullanılıyor. Niye? Onun motoru daha teknolojik, daha ince segman aralıkları falan, daha az akışkanlık oluyor. O yüzden onda kullanmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bu videomda size viskoziteyi anlatmaya çalıştım. Motor yağı viskozitesi ne anlama geliyor? Bunu anlatmaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.